Merhaba arkadaşlar, Köy Lezzetleri kanalına hoş geldiniz. Bugünkü tarifim kısır. Hadi hep beraber yapalım arkadaşlar. 2 bardak ince bulgur, 1,5 bardak su. Ağzını kapatıp dinlendiriyoruz. 2 yemek kaşığı salça, domates salçası. 1 yemek kaşığı nar ekşisi. 1 yemek kaşığı limon suyu. 1 yemek kaşığı tuz. 1 tatlı kaşığı yemek kaşığı sumak. Yavaş yavaş su ekleyip yoğuralım. Arkadaşlar dikkat edelim, fazla su ekle. Güzelce gördüğünüz gibi arkadaşlar kısır şimdiden de çok güzel. 3 dal yeşil soğan ekleyelim. Yarım demet maydanoz ekleyelim. Bir domates. Güzel küçük küçük doğrayalım, ekleyelim. Malzemeleri birbirine güzelce karıştıralım. Kanalımıza abone olmayı unutmayın arkadaşlar.
Yarım bardak sıvı yağ ekleyelim. Güzelce karıştıralım. Ailece çok beğendik arkadaşlar. Umarım siz de yaparsınız. Tadı çok güzel. Kanalımıza abone olmayı, beğenmeyi unutmayın. Deneyen herkese afiyet olsun.